Selamlar herkese ve uzun bir aradan sonra Eva ile de beraberiz yeni bir Basbaspor serisine. Bugün kardeşim Nevzat Kurban ve ailemizin köpeği Eva <laughs> bizle beraber olacak. Hazırsanız ısınaraktan başlıyorum. Sağ ya da sol bacak önde. Evet, yere değip hop kaldırıyoruz kolları. Aynen. Birazcık daha geriye atabilirsin bacağını Nevzat. Aynen. Nevzat da ilk defa yapıyor bugün Basbaspor'u. Erkekler de Basbaspor yapıyor kısaca. Onu da göstermek istiyoruz. Son on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve kal şimdi böyle. Başla, otuz saniye yumruktayız. Nefes alışsın. Çok da aslında ısınmaya gerek yok zaten. Basbaspor'un kendisi hem ısındırıyor hem esnetiyor hem çalıştırıyor. Ve devam. on saniye daha. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve şimdi tutundun şöyle geriye attın bacakları. Evet, diz çekmeye başla. Başla. Aynen. Eva da heyecanlandı. Yakında onlara da gösteriyor olacağız. Devam. on beş saniye daha diz çekiyoruz ve diğer bacakla ısınmaya devam ediyoruz. Hareketlerde lütfen başta dikkat edin. Basbaspor'unuzu iyice sıkıştırın. Kayma veya sakatlanma olmaması adına. Son beş, dört, üç, iki, bir ve şimdi diğer bacağı öne koyduk. Evet, diğer bacak da geride. D yere kaldır kolları, biraz esnet kendini. otuz saniye devam ediyoruz. Ve son hareketten sonra serimize gireceğiz. sekiz. Devam. Son beş saniye. dört, üç, iki, bir ve girdin. Yumruk. Bastır. Süper. Hop, Eva'da beraber. on beş saniye daha ısınıyoruz. Sen de mi istedin? Devam. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktık. Evet, şimdi bir otuz saniye kadar nefes alıyoruz ve serimize başlıyoruz. İyi misin? Evet. Alıyorsun bunları. Ellerine geçirdin. Evet. Sol bacak önde başlayacağız. Ellerimize lastiklerimizi geçirdik. Sağ bacak geride ve her zaman parmak ucunda. Çevirmemeye çalışın. Bu da okey ama hedefimiz bu şekilde durmak.
Evet, ilk hareket. Kollar hep gergin ve lastikler çok hafif gergin. Çok yukarı kaldırırsanız acıyacak. Biraz ortada bırakın. Arkadaki dizi yere değdiriyorsunuz ve hiç bozmadan bas tekmeyi. Evet, yavaş yapmaya, yedirerek yapmaya çalış. İndin ve bas. Bir, aynen, yavaş yavaş, daha yavaş, aynen. İki, süper. Biraz daha yukarı bakabilirsin. Üç, süper. Nevzat da yeni yaptığı için sizin gibi onu da burada düzeltiyor olacağım. Yanlışlardan, hatalardan, eksiklerden beraber öğreniyor olacağız. Dokuz tane daha. Bir. Süper. İki. Süper. Üç. Denge kolay değil. Göründüğü kadar basit de değil. Aşırı yorucudur. Yapınca zaten anlayacaksınız. Son dört. Üç. Süper. İki tane daha. Süper. Bir tane daha yaptın. Evet, şimdi kal burada. Biraz kolları indirdin. Yukarıda kaldın. Evet, kolları aşağı şöyle indir ve çevir ellerini. Bisepse gireceğiz. Bacakla beraber. Dirseklerden kır, aç. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Devam. bir, iki, üç, süper. dört. Burada biraz nefes dinleniyor. Kollar, omuzlar biraz dinleniyor. Bacaklar ve bisepsler çalışıyor. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve şimdi birleştirdin şöyle kollarını, bacağını geriye attın. Evet, birleştir, sabit kal. Uzat bacağını, çek. bir, çek. iki, çek. Yavaş yavaş. üç, çek. dört, çek. beş, çek. altı, çek. yedi, çek. sekiz, çek. üç tane daha sayıyorum. on ikisi olsun. Son iki. Bir tane daha. Kal şimdi burada. Kolları açtın. Bacağı da kaldır, havada kal. Aç kapa, başla. bir, iki, süper. üç. Hep yukarı bakmayı unutmayın. Aynen Nevzat gibi. Core bölgesi, şu bölgeyi sıkıyorsunuz iyice. Ve devam. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, süper. iki, bir ve bacağını geriye attın. Çevirdin. İyice git. Çenen ya da alnın Basbaspor logosuna, süngerine değsin. Ve minik minik yukarı doğru kollarını sallıyorsun. bir, otuz, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Devam. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Süper. yedi, sekiz, dokuz. Son on, dokuz, sekiz. Bacak cayır cayır yanacak. Önde duran bacağın arkası. dört, üç, iki, bir ve kaldır kolları. Evet, biraz kollara odaklandık. Bacak biraz daha geride kalsın ve uçmaya başla. Omuzlar yanacak. Cayır cayır yanacak. Öğreniyor musun sen de? <laughs> Devam. on dokuzda on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört. Devam. Son dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve kalk. Hiç bozma. Hop, döndün. Evet, bu diz asla bardan ayırmıyor. Sağ bacağını iyice aç. Biraz iç bacak devreye girecek. Ve şimdi sol elin barın dışında yere, sağ elin de barın içinde yere. Değ. Ve kalkarken aç yana. Bir. Aynen. Yavaşça, biraz daha yavaş. İki. Yedirerek hareketi. Üç. Süper. Dört. Beş. Omuzlarda çalışıyor. İç bacakta çalışıyor. Altı. Yedi. Son iki. Sekiz. Ve şimdi kal yukarıda ve uçmaya. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Devam. Bir, iki, üç, dört. Yansın. Beş, altı, yedi, sekiz. Son dokuz sayıyorum. Son hareketlere giriyoruz ve diğer bacağa geçeceğiz. Son altı, beş, dört, üç, iki ve saldın kendini şimdi. Yan olaraktan başla. Elleri çevir yukarı doğru. Bacağınla beraber. bir, iki, üç. Haydi son iki hareketteyiz. on dört, on üç, dokuz. Nefesler yorulacak, çok kasacak. Bel bölgeniz, sırt bölgeniz, omuzlar ve şimdi son. Kaldır, biraz düz durup tutmaya çalış şu şekilde. Ve final, tekmeleri at yana. Bitecek. on beş, on dört, kollar, yanlar, beller, bacaklar, iç bacaklar. Devam. Son dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Evet, devam ediyoruz. Sağ bacak önde, diğer bacağa geçtik. Lastiklerimizi geçirdik ve iniyoruz. Pardon. Dümdüz aşağı arkadaki dizimizi indiriyoruz ve tekmeyle başladık. Evet, hep kollar sabit kalsın. Ve evet, bir, iki. Süper. Dengeyi korumak için karnınızı sıkıyorsunuz. dört. Ve olabildiğince çenenizi yukarıda tutmaya çalışın. Alışsın sistem kasları burada sıkmaya, çeneyi yukarıda tutarak. Devam. altı tane daha sayıyorum. bir. Süper. iki.
Çok yüksek bu.
üç var mı?
Tabii ki. Kaldıramıyorum.
Devam. Bir tane daha yapıyoruz ve yukarıda kalacağız. Bastırdın tekmeyi, hop. Çevirdin kolları ve dizinle beraber. Evet, kurtar ayağını diğer tarafa. Yes. Şimdi bir, iki, üç, dört. Dirsekten tamamen. altı, yes. yedi, sekiz, dokuz, on. Devam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi hop birleştirdin. Kalsın şimdi burada. Bacağını geriye at. Uzat geriye ve al. bir, iki, üç. Süper. Yavaş yavaş hareketi yedire yedire. Kollar hep dümdüz kalacak. Toplam dokuz sayıyorduk. dört kaldı. dört, üç, iki, bir tane daha yap. Bacağını uzat ve kollar başlasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Süper. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son on. Devam. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bastın geriye. Kıvırdın lastikleri bir iki kere. İndin süngere kadar, çenen ya da alnın gelebilir. Ve minik minik hop, arka kollarda ve önde duran bacağında dümdüz hissediyorsun. Tamamen önde duran bacağın arkası yanıyor. Ve otuz sayıyorduk. yirmi kaldı. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hop kaldırdın. Şimdi düz kal, bacak geride. Dayan. Ve başlıyoruz. Uçuş. Omuzlar otuz tane. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Süper. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, kaldın, dön. Aynen, bunu hiç ayırmıyorsun. İyice iç bacak için açtın, biraz daha açabilirsin. Sol bacağın dizin dümdüz kalsın. Birazcık daha aç, dümdüz kalsın sol taraftaki e. Şimdi yere değiyorsun, biri barın içinde, biri barın dışında ve yana doğru aç kalkarken. Bir, biraz daha yavaş, yukarı bak, iki. Daha yavaş, üç, in. Dört. Süper. Beş, dizini kırmadan eğilerek iniyorsun. Altı, eğilerek, yedi. Şimdi oldu, süper. Sağ diz hep barda, sol dizi hiç kırmadan. Bir tane daha yapalım, tam olsun. Ve şimdi kal yukarıda, yukarı bakmayı unutma ve uçuyorsun. Başla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Devam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Süper. on tane daha. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi kaldın böyle. Sal kendini yana doğru. Evet, yukarı bakıyorsunuz. Elleri çevirdiniz yukarı doğru ve hop. Hem kollar hem bacak şeklinde. Bir, iki, üç. Evet, kollar yanacak, bacaklar da yanıyor zaten. Lastiklerin gevşek olduğuna bakmayın. Daha sıkı olsa zaten çıkmayacak. on iki daha. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve kollar yukarıda kaldı. Son hareket yana doğru tekmeyle bitireceğiz. Yukarı bakmayı unutmuyorsunuz. Son on beş, on dört, on üç, bas tekmeyi, on iki, kollar gergin, bel yanacak, sırt yanacak, kollar yanacak. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktık. Okey, bir dakika dinlenip minder hareketlerine geçebiliriz. Minderimizi seriyoruz, yüzüstü yatıyoruz. Lastikleri Nevzat gibi şu şekilde elde tuttuk. Ellerinize geçirili dursun. O sırada bara tutunuyorsunuz. Dirsekler düz olması gerekiyor. Yat olabildiğince yatılı kal. Biraz daha geri git ki dirsekler düzleşsin. Evet, şimdi bara doğru bastırırken hem kendini kaldır hem bacaklar kalksın. Heh, bir ve yavaşça.
iki. Aynen otuz saniye sayıyorum burada her hareketi. Dizleri kırmadan hop kaldırmaya çalış kalçadan. Evet, bunlar zorlayıcı, can sıkıcı hareketlerdir ama aşırı ve aşırı ve aşırı yararlıdır. Yaptıkça daha çok yapıyor olacaksınız. Biraz zaman alıyor. Bütün şimdi buralar acıyacak ve yanacak. Son on saniye. Devam. sekiz, yedi, devam. Evet, şimdi aşağıda kal ve bacaklarını çırpmaya başla. Yüzüyormuşsun gibi. Dizlerini kırma. Kalçadan yapmaya çalış hareketi. Evet, aşağı bakabilirsin. Boynun rahat etsin. Boynunuza dikkat edin. Kollar da yanacak şu an. Kalça da yanacak. Arka bacak da yanacak. Ve on beş saniye daha devam ediyoruz. Haydi. Devam. Son sekiz dakikamız kaldı. Dayanın. Bu hareketleri eksik yapmayın. Haydi. beş saniye daha. dört, üç, iki, bir ve şimdi kolları bıraktın. Lastikleri geriye doğru al şu şekilde ve kollarla yukarı başla. Aynen. Aşağı bakmak, bakın ki boynunuz tutulmasın. Her hareket dediğim gibi otuz saniye, yirmi saniye daha devam ediyoruz. Ve devam. on beş. Devam. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve elleri aldın şimdi göğsünün yanına. Bu şekilde ben de gösteriyor olacağım. Kilitledin ayaklarını. Evet. Bastır. Yarım şınav ve tamamen kendini yere bırak tekrar. Aynen. Hız size ait. otuz saniyeden başladık ve devam ediyoruz. yirmi beş. Evet. Zaten yarım şınav. Lütfen tam yapın. Tam yere yapışıyorsunuz. Aynı Nevzat gibi ve kalkıyorsunuz. Aynı Nevzat gibi. dokuz, sekiz, devam. dört, üç, iki, bir de şimdi bu şekilde kaldık. Dizleri kaldırıyoruz. Evet, tek kolla dümdüz başla. Çekebildiğin kadar otuz saniye başladı. Aynen. Karın çalışıyor burada. İyice sıkmanız gerekiyor. Kol, omuz, her şey devrede. yirmi saniye. on beş. Devam. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve diğer kol. otuz saniye başla. Devam. Dümdüz, dümdüz geriye doğru çekmeye devam ediyoruz. Ha gayret, son beş altı dakika kaldı. Ve devam ediyoruz. on beş saniye daha.
Devam. Bırakın acısın, bırakın biraz zorlanın. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve şimdi dizleri yere koydun. iki dakika dinlendin. iki saniye daha doğrusu. Kaldır tekrar ve başla. Bir dizin yere değsin, kalksın, değsin, kalksın. Sağ sol, sağ sol. Sadece yirmi saniye, on beş kaldı. Ve hareketi değiştiriyorum. on saniye daha. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve diz üstünde kal. Geriye doğru in ve sırtına çekebildiğin kadar kısa kısa lastiklerle çekiyorsun. Evet, çek. Kürek çeker gibi sal biraz daha kolları şöyle. Evet, çek, bırak, çek, bırak. Dirsekleri kırarak kır. Yes, budur. Aynen sırta çekiş. Kürek çeker gibi otuz saniyeydi. Son yirmi saniye kaldı ve ufaktan karın hareketlerine tamamen bağlıyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktık. Şimdi tam tersi bu şekilde oturuyoruz. Ters durabilirsin. Lastikleri yine elinden geçiriyorsun. Evet, biraz geri git. Evet, şöyle sırtın şeye değsin. Heh. Şimdi böyle tuttun. Evet, bacakları kaldır. Evet, şimdi bunlarla başla dönmeye. Bir, aynen otuz saniye her hareket. Devam. Devam. Çevir. Yanlar yansın. Çok basit geliyorsa biraz daha gelebilirsin öne doğru. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi tutun bacaklara. Birazcık nefes almış ol burada. Aldın nefesini. Kaldır şimdi lastikleri yukarı. Tek sağ tarafa. Sadece sağ. otuz saniye başladı. yirmi beş kaldı zaten. Bastır. yirmi. Aynen yanlar yanacak. Bırakın yansın. Bacaklarda da hissedeceksiniz. on beş saniye daha. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tutun bacaklara şöyle yukarıda. Aktif dinlenme diyoruz buna. Nefesini aldın, kaslar dinlendi. Kaldırdın tekrar ve sol. bir, iki, aynen otuz saniye başladı. yirmi beş kaldı. Çevir. yirmi. on beş, devam.
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tutun, tutun, tutun. Evet, lastiklerle bitiyor işimiz. Şimdi saldın. Bir sağ çek, bir sol çek. Başla. otuz saniye. Evet, çok gergin değilse biraz daha öne kayabilirsiniz. Lastikler biraz gersin sizi. Aynen. Çevir, çevir, çevir. Rotasyon. on beş saniye devam. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Salla lastikleri, bara tutundun arkadan. Bas tekmeyi yukarı, sonra öne. Bas yukarı, sonra öne. bir, iki, süper. otuz saniyeden devam ediyoruz. Artık son üç harekete geçiyorum bundan sonra. Boynun yerde kalsın ki tutulmasın. Kafaları yere yapıştırırsanız, yukarı doğru bakarsanız sallanabilir ve incinebilir. Son on saniye. Devam. dokuz, sekiz, yedi, beş, dört, üç, iki, bir. Kal şimdi, elleri aldık başımızın arkasına. Dirseklerle dirsekler birbirine değsin. otuz saniye devam ediyoruz. Haydi bundan sonra son iki hareket ve bu antrenmanın sonuna geliyoruz. Devam. on beş. Evet, dirsekler ve dizleri birleştirmeye çalış. Ne kadar sıkıştırırsan o kadar çok karın devrede ve çalışıyor. Son beş saniye. dört, üç, iki, bir ve gir çapraza. Çapraz diz, çapraz dirsek. Son iki hareketle bitiriyoruz. Tekmeler hep yukarı doğru gitsin. otuz saniyeydi bu da ve kaldı son yirmi saniye. Devam, bitiyor. Bırakmamaya çalışın. Gerekirse nefes al ve devam et. Gerekirse her zaman nefes al ve devam et. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve çektin dizleri kendine. Yuvarlan gel. Lastikleri bırakabilirsin. Çek dizleri, git gel. on saniye hem karın hem birazcık esneme. beş, dört, üç, iki, bir ve uzattınız bacakları. Değmeye çalışın gidebildiğiniz kadar. Arkalarda biraz esnemeyi hissedelim. Çok uzun esnemelere gerek yok. Televizyonun karşısında da kendinizi esnetebilirsin. Bunun için böyle vakit harcamaya çok gerek yoktur. Zaten ısındı, hafif bir esneme yetiyor. Hop, kolları yukarı kaldırdık, yukarı baktın.
Ve daire çizerek arkana yapıştır. Yukarı bak. Birazcık tut öyle. Rahatla. Nefesin biraz dinsin. dört, üç, iki ve teşekkür ediyoruz. Nevzat'a eşlik ettiği için teşekkürler. Sonraki serilerde görüşüyoruz.